Aa, gidiyoruz. O ben kaldım.
Aa, düştüm. Ah, düştüm düştüm. Kaldım.
Evet, geldik.
Arkadaşlar benim bisikletime binmek isteyen arkama binebilir, tamam mı?
Ay kanka ben binerim.
Tamam.
Burası boş. Binmek isteyen var mı?
Geliyorum.
Ay yere düştüm ben de. Ay ne yeri, arabaya düştüm. Ay.
Geldim.
Aa. Aa, burası boş mu?
Ben de buraya
Sence? O peki. Burası dolu mu?
bir yer var, geçebilirsin.
Aa, teşekkür ederim.
Ah, ben de buraya geleyim.
Aa, biz zaten küçüğüz. Ben buraya oturabilir miyim?
Hayır, sığmayız.
Aa, düştün. <laughs> Aa, ben de buraya giderim.
Evet, artık gidelim.
10 dakika sonra.
Hadi inin.
Geldik.
Biz avlara gidiyoruz. Siz arkadan gelirsiniz.
Yük taşıyacağız ama sen de taşıyacaksın. Sen de taşıyacaksın.
Çok yavaşsınız.
Of. Çok yavaşsınızmış. Erkekler taşısanıza. Biz taşıyacağız zaten. Niye bağırıyorsun? Niye kızıyorsun? Ay tamam. <gasps> Ay tamam. Yeter. Ben gidiyorum.
Yemekleri ben getiririm. Ben güçlüyümdür nasıl olsa.
Ha sen bir toz bile kaldıramıyorsun.
Ha, ne oldu? Ben kaldırıyorum.
10 kilo bir şey yok ki.
Var.
Var da işte elma falan. Hanımlar boşaltın buraları. Hanımlar derken ben de varım. Aa, pardon canım. Tamam. Hadi çıkın hanımlar ve erkekler.
Tamam, öbür kasayı da ben götürürüm.
Bir şey söyleyeceğim, zaten ben de erkektim. Oo tamam.
Öbür kasayı ben götürürüm.
Tamam hadi çıkın. Aa, geldik havuza. Havuza geldik. Ah, ben suya girmeyeceğim. Aynen. <gasps> Gözlüğümü unuttum. Nasıl unuturum? Ah tamam aldım.
Hadi boşaltın burayı.
Tamam ben de geliyorum kızlar.
En arkadan ben gelirim. Arabaların hepsini ben park edeceğim. Tamam mı? Siz gidin.
Ah tamam gidelim. Şıp geldik. İşte.
Ay, ben buraya yatacağım Yanına.
Ah kızlar, ben suya girmeyeceğim.
Aa, merhaba.
Aynen, ben de girmeyeceğim. Ben bronzlaşacağım. Ay, ben de. Hadi gidelim.
Hop.
Sıraya.
Üçüncüler de sizsiniz, yani sonuncu.
1, 2, ama biz bebek değiliz ki, neden sayıyoruz? Tamam neyse. Hepimiz yattık. Artık bronzlaşma vakti. Na, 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 na. Kanka suya girelim mi? Kanka cevap ver. Kanka, kanka, kanka. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Havuza girelim.
Tamam.
Yaşasın.
Geliyorum.
Tamam gir.
Hoppa. Hey! Dikkatli olun biraz.
Dıdıdım. Islanmış. Yüzüyorum, yüzüyorum. Baksana orada bir simit var. Ama kullanmayalım, biz yüzmeyi biliyoruz.
Ben yüzme bilmiyorum, o yüzden buralarda dolaşacağım. Aa, can simidi. Ama ben onun içine giremem. Çok küçüğüm. Yani simit çok küçük. Deneyeyim. Giremiyorum. O yüzden yerine koyuyorum.
Çok konuştun, çok konuştun.
Hı, sen de konuş. Aa, yardım edin.
Ne oldu, ne oldu? Ay, ay, çabuk, çabuk. Ay, ay, ay. Ay, iyi misin arkadaşım?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim.
Oo, tamam.
Neyse. Aa, düştüm.
Oo, ben de girsem mi acaba?
Ah, can.
Ay, yerim neden ıslandı? Ay, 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 ben oraya tuvaletimi yapmadım. Tuvaletimi yapmadım oraya ben. Yapmadım. Sadece ıslanmış. Islanmış havuz kloru.
Ben yanlışlıkla ıslatmış olabilirim.
Havuz kloru ne demek ya?
Düşmüştüm de.
Ha, tamam.
Aa, burayı da ıslattım. Hemen kaçayım.
Şimdi sana çok kızacaklar. Pardon. Pardon.
Buyurun.
Oradaki kedi burayı ıslattı.
Aa! Neden ıslatıyorsun havlumu? Özür dilerim, yanlışlıkla ıslattım.
Ben buradan kaçıyorum.
Tamam. Ama bir daha yapma. Tamam, özür dilerim. Bronzlaşmaya devam.
Ne minişler var işte. Neylerden anlıyorlar, neylerden anlamıyorlar belli değil. Neyse.
Hah, ben de giriyorum. Hop.
Yok. O ben de girdim.
Oo, sen yüzeyde duruyorsun ama biz batıyoruz. Aa, havuzun içinden yüzeceğim.
Ben böyle
Hop.
böyle yüzeyde yüzmeyi çok severim.
Hey, siz de biraz yüzeye çıksanıza.
Ah ben girsem mi acaba?
Ben de geçeceğim, ben de.
Ay herkes giriyor.
Tabii ki de ben de.
Wow.
Merhaba.
Aa! Seni döveceğim Timi. Aa! Giremiyorum. Havuz beni sevmiyor herhalde. Of ben dondurma istiyorum. Dondurma vardı zaten. Dondurma vardı. Dondurma. Bakalım. İçinde dondurma var mı? Vardı diye hatırlıyorum ben.
Ben de gireceğim.
Aha işte dondurma. Beni rahatsız ediyorsun. İşte tamam. Herhalde bu yüzüm benim bana verdi kardeş. Hayır benim. Ay çok ayıp. Çok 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 ayıp. Tamam. Çıkartalım. Dondurma! Limonlu en sevdiğim. Tamam. Yerine koyalım.
Hey, havuz doldu. Çok küçükmüş.
Ay ben dondurmamı yiyeceğim. Yedim. Tamam çok güzelmiş.
Ay ben de gireyim en iyisi. Pardon. Ablalar, abiler. Bana yüzmeyi öğretecek var mı?
Ay yazık.
Ben.
<laughs> Kimse cevap vermedi.
Hey, kim yaptı bunu? Hiç kimse. Sen mi yoksa? Ben havuza bile girmiyorum. Ah.
Aa benim canım elma istiyor. Kızlar elma getireceğim, yiyecek var mı? Yani yemek isteyen var mı elmayı? Ben yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Tamam.
Ben de.
Getiriyorum. Sana yok.
Neden?
Git kendi elmanı al. Tamam.
Lütfen.
Hadi gelin kızlar. Allah Allah. Önce alsaydın.
Pizza isteyen var mı?
Yok.
Yok.
İşte. Yedik. Şimdi yatalım.
Oh.
Bronzlaşalım. Ay biz de mi girsek? Ay hayır girmeyelim. Biliyorsun 4. serilerin yani bizim gibi güzel minişlerin rengi değişiyor. Ben hiç istemem valla. Ay tamam o zaman. Öğrendiğim iyi oldu. Ben de girmeyeceğim havuza. Ay ben de girmeyeceğim. Artık yani. Artık ben de girmeyeceğim. Evet.
Evet. Aa, son.
O ben çıkıyorum.
Ben de.
Havuzdan gidelim artık bence.
Ben de.
Ben çok yoruldum.
Ya aynen.
Eve gidelim.
Ama yemeklerimizi mi yesek ilk? Yok ya, piknik alanına gideriz. Hani piknik alanı var ya şurada. Havuzdan yoruldum. Yakınlarda piknik yeri var. Bunları yeriz, olur mu kızlar?
Tamam.
Tamam, ben de çıkayım artık. Biraz kurulanalım.
Gizli gizli ben gideceğim herhalde buradan. Ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum valla. Çok yoruldum. Gideyim şuradan bir. Kızlar geliyor musunuz? Kızlar, kızlar, kızlar. Öldünüz mü kızlar? Ölmedim. Ben nereye gidiyorsun? Ben eve gidiyorum. Gelecek misin?
Ben de çıkayım artık.
Bilmem. Ona sorayım.
Çocuklar artık siz de çıkın bence.
Ay ondan bana, benden ona. Şşt, uyan, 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 uyan.
Aynen, çıkalım mı?
Öldün mü? Öldün mü? O benim lafımdı.
Ben çıkacağım artık.
Öf biliyorum. Nereye?
Ya tamam. Ben çıkıyorum.
Aa tamam tamam.
Nasıl olsa çok durdum.
Ben sorayım. Ay şey, bu bizim arkadaşımız değil.
Ben de çok durdum. Çıkıyorum ben de. Tamam.
Bu bizim arkadaşımız değil. <laughs> Ah, tamam. Neyse.
Aa, Can Simidi ile oynayalım.
Hadi gidiyorum.
<laughs>
Gidelim. 3, 2, 1. Woo! Beni unuttunuz.
Hey, beni taşıyabilir misin Can Simidi? Oh, taşımıyormuş.
Madame Pum gitmiş. Tavşancık da gitmiş. O diğer kahverengi iğrenç siyah. Şu kedi de gitmiş. Ha, adı neydi? Janette abla. Janette. Heh, işte. Janette. Janette işte Janette. <gasps> Gözlüğünü unutmuş. Takabilirim. Ama bu bana neredeyse elbise gibi oluyor. Hadi bunu ben ablamı götüreyim. Ay ablamın. Lena ablaya götüreyim. Lena abla! Ay! Ay ay ay. Mısır ödümü patlattın.
Ben de durulanayım artık.
Ay ay.
Nasıl olsa şurası bak şurası kuru.
Ne istiyorsun? Bak gözlük buldum Madame Pum'un. Madame Pum abla. Yani Bayan Pum diyeyim ya da Madame Pum. İşte ya tamam bence yeter.
Ah, ben kurulandım kızlar.
Gözlüğünü buldum, senin olsun.
Kurulananlar arabaya geçsin.
Ama onun gözlüğü benim olamaz. Bence sen onu bulunca ona verirsin. Ama bir tak çok güzel olur. Ya hayır, hayır mısır, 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 hayır, mısır. Bak, mısır, mısır, mısır. Dur, mısır, mısır, mısır. Oh, ne yapıyorsun?
Ah, gözlüğüm nerede? Leni? Lena?
Adımı bile yanlış söyledin. <laughs> Tamam.
Gözlüğümü çıkar.
Pardon ama ben takmadım Madame Pum.
Sen takmadın mı?
Mısır ben güneşlenirken takmış.
Ama senin gözünde.
Ama Mısır ben güneşlenirken takmış.
Engelleyebilirdin.
Engelleyebildim. Hatta ay yani engelleyemedim ama şey yaptım. Mısır, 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 mısır. Bak mısır, bak mısır dedim.
Ama sonra o mısır yanındayken de çıkartmadın.
Bak çünkü güneşleniyordum ve uyuyordum.
Gözlüğümü ver.
Al senin olsun zaten, senin de neyse.
Sağ ol.
Üf, ne gıcık bayan.
Kime dedin sen kime?
Mısır'a dedim canım, Mısır'a.
Öyle olsun.
Ben mi? Seni iyi biri zannetmiştim. Ay umursamıyor.
Gidiyor muyuz? Evet, gideceğiz birazdan.
Ay Madame Pum gidiyor. Yaşasın yaşasın. La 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 la. La la la. Her şeyi bozdum. Yaşasın.
Hayır canım, sadece Madame Pum gitmiyor. Hep birlikte pikniğe gidiyoruz, unuttun. Galip. A.
Dırırı. Tamam.
Kurulandığıma göre gidebilirim arabaya.
O şarkıyı sen mi söyledin? Sen mi söyledin? Hey, hey sen mi söyledin? Sen mi söyledin?
Ben söyledim.
Tamam neyse.
Ben de kurulandığıma göre gidebilirim.
Hadi herkes toplansın.
Mesut hadi.
Gidiyoruz pikniğe.
Daha kurulanmadım bile.
Ah ben gidiyorum. Çok yoruldum.
Ah, şunu da götüreyim ben.
Ben gidiyorum.
Hey, elmalar nerede? Bitti mi yoksa?
<laughs> Aa elma kalmıştı onu. Dondurmada. Bitti. Artık gidebilirim. Na, na,
Elmalar nerede? Bilen var mı?
na. Ben yedim.
Bitti mi?
Evet.
Of. Git şuradaki pazardan hemen bir tane elma al.
Ben alırım ben. Elma satıyoruz. Elma. En güzel elmadan. En güzel, en güzel. Ay ben bir tane yani bu elmayı alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Ne kadar? Aa, bunun tanesi 20 lira. Ay bir elma için 20 lira mı verilir? Ama neyse. Ay nasıl bir işsin sen? Tamam.
Kasayı da alabilir miyim?
O zaman 100 lira.
50 lira yap şunu.
55 lira.
Tamam.
Aa, seni bir daha beklemem, gelirsen seni döveceğim. Vav, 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 vav.
Hadi artık. Buraya bir kişi gelsin bu sefer ama küçük olsun. Ben geleyim. Sığarız birlikte galiba. Sığdık sığdık.
Oo, ben şuraya hemen bineyim. Hepimiz atılalım.
Hayır. Ah, ben kendi arabamı.
Biz zaten bu arabadaydık. Aa, neden böyle? Lena kızım.
Karmaşık burası.
Lena neredesin? Kızım.
Herkes çıksın.
Ay kızım çok merak ettim.
Of.
Ay anneciğim. Hadi gidelim. Tamam. Biz gidiyoruz önden. Bye bye.
Kanka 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 neredesin?
Biz gidiyoruz.
Kanka. Kanka kaldı mı yoksa? Kanka. Öbür arabaya mı bindi acaba?
Öbür arabaya bin. Sen git hadi hadi. Ya da bisikletini al bizim arabaya bin.
Tamam. Tamam.
Bisikletini koy bizim arabaya. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Bum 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 bum. 10 dakika sonra.
Bak part 2'de görüşürüz, hangisi desin?